Olabilir.
E tabii. Evet, doğru, iyi düzelttin.
Seçmemize de gerek yok aslında.
Evet, direkt hani şimdi bunu yapacağım, artık hiç fark etmeyeceğim, çok mutluyum ya da çok farkında olacağım gibi bir şey değil. Hani şeye kaymak istemiyorum.
Hı
Ee, hani cehaleti öven bir tarafa da kaymak istemiyorum. Hani var ya e, ignorance is bliss dediğimiz cehalet neydi Türkçesi tam hatırlamıyorum ama ama bence anladılar.
hı. Hı hı. Tam ben de hatırlamıyorum şu anda ama hı hı.
<laughs>
Yani cehalet bazen belki de iyi bir şeydir.
Evet, mutluluktur gibi.
Evet.
O yüzden o tarafa da kaymak istemiyorum ama dediğin doğru. Zaten hani ikisi arasında gelip gitmek. Ya bazen bir şeyleri çünkü fark etmeden sadece pratik olarak yapmak da çok hayat kurtarıcı.
Hı hı. Hı hı.
Çok ne derler ona e, hayatta kalmayı sağlayan bir şey oluyor. Ama bazen de e, fark edip ilerlemek senin büyümen için yapman gereken bir şey oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla belki o uyarıyı vermek ya da belki bunu tekrardan e, hatırlamak ve hatırlatmak kıymetli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Tek bir yol yok dediğin gibi.
Bana şey biraz esprili geliyor. Bilmiyorum, hani inandığım şey belki daha varoluşsal ya da hümanist bir yandan da baktığımda e, bazen insanın içinde e, fark etmediği ama kendini e, gözeten, kendini koruyan, çok sezgisel olarak da e, kendisi için doğru olanı bazen böyle dediğin gibi fark etmeden, çaktırmadan e, seçmesini sağlayan böyle çok sezgisel bir yan var.
Evet. Hı hı.
Ee, bazen bir bakıyoruz fark etmeden, aa ne de iyi bir değişim yapmışım, aa ne de iyi bir adım atmışım, aa vallahi bunu yapıvermişim gibi bir noktaya geliyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani böyle içimizde sanki bizim için çalışan, e, bizden e, bağımsız olmayan ama bunu bazen böyle esprili bıyık altı gülerek hani bizim hayrımıza çalışan da bir ajan var gibi sanki, böyle esprili bir ajan sanki.
<laughs> Evet. E böyle de olmalı zaten değil mi? Yani bu kadar sene insanların hayatta kalabilmesi farkındalıkla olmadı.
Evet,
Şimdi şey yapalım.
evet, sadece farkındalıkla olamaz.
Evet. <laughs> Yani farkında olduğu zamanlar muhakkak olmuştur.
Hı hı.
T o mağara dönemlerinden bugüne gelene kadar ama farkında olmadan böyle hani hızlı kararlarla yaptıkları da çok e, şeyler olmuştur.
Hı hı.
Çok güzel kazanımlar da oldu zaten. O yüzden e, bilemiyorum. Dediğin gibi belki ikisini aynı anda yaşayabileceğimizi hatırlamak ve hatırlatmak burada o baskıyı azaltıyor.
Hı hı.
Şey baskısını, farkında olmak zorundayız baskısını. Baksana yani medyada sadece bırak sosyal medyayı, televizyonda falan bile şey var. Herkes kendi terapisinden geçiyor.
Aha.
Ee, içerikler sürekli terapiyle alakalı. İşte terapistin iç dünyasıyla alakalı ki o başka bir konu. Yani terapistin iç dünyasını merak ederek aslında neyi merak ediyoruz sorusu. O da benim bu aralar çok aklımda. E, hep böyle her yerden mesaj alıyoruz. Bir şeyleri fark etmeliyiz, bir şeylerin farkında olmalıyız, bir şeylerin bilincinde olmalıyız gibi gibi gibi.
Hı hı.
Yani bir süreden sonra bu şeye dönüyor. Çok klişe olacak ama yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan kısmına doğru gitmeye başladı.
Hı hı.
Yani hem insanların buna ihtiyacı vardı, bir şeyleri fark etmeye, farkında olarak hareket etmeye.
Ee, biz bu ihtiyacı daha sesli duyurdukça medya da buna el atmaya başladı. E, medya da buna el atınca biz daha fazla düşünür olduk gibi gibi. O anlamda dedim yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan diye.
Evet. Belki en basitinden şöyle bir ayrım yapabiliriz. Hani bir yerde dedik ya, yani daha derine yavaş yavaş bir dalma süreci gibi.
Hı.
Bence zihinsel farkındalıkla duygusal ve bedensel farkındalık çok farklı bir şey.
Hı hı.
Yani örnek veriyorum, işte, e, diyelim ki kişi, e, işte eşine karşı kendini kontrol edemediğinde, öfkesini kontrol edemediğinde, çok toleranssız olduğunda ve hayatında öfkesini kontrol edemediğinde, bunun belki geçmişte çocukluğunda öfkeye çok maruz kalması, bastırılmış olması, e, ve korkularla sinmiş olmasının bir birikiminin yansıması olduğunu fark edebilir. Bunu eğer duygulardan yoksun, belki o anlardaki bazı bedensel, e, duyumları, duyguları hatırlamadan, biraz, e, o dönemleri ziyaret edip sarmalamadan sadece zihinsel olarak fark ettiğinde, içgörü kazanmaya çalıştığında o daha ilk kapı oluyor.
Hı hı. Evet.
Yani o birinci kapı daha. Hani belki şeyin de ay-, ayırdığını yapmak lazım. Yani, e, tabii ki insanlar kitap okurken de bu arada bir, e, duygu seli gelebilir.
Evet.
Bazı duygular ortaya çıkabilir.
Ve bu kitap bir roman da olabilir. Araya giriyorum.
Aynen öyle. Doğru, edebi bir roman da olabilir.
<laughs> Evet.
Hatta bazen bence onlar daha çok yapıyor bunu yani.
<laughs> Kesinlikle.
Bu konuda çok iyi oluyorlar. Hani kişi belki o kitabı kapatıp biraz içindeki duygulara bakmak için yazmaya da ihtiyaç duyabilir.
Evet.
Ya da bir arkadaşını arayıp, e, belki onunla paylaşmaya da ihtiyaç duyabilir yani hani.
Bu benim yaptığım yol sayın dinleyen.
<laughs> Ay, seni kastederek söylememiştim ama doğrudur.
Bunu ben yapıyorum. <laughs>
Bence hepimiz yapıyoruz bazen. Açık söylemek gerekiyorsa. Ee, hani, e, orada tabii ki sadece kitapla zihinsel farkındalık değil, duygular da gelir. Ama farkındalıkla ortaya çıkanı kucaklıyor muyuz, sarıyor muyuz? Ardından geçmişte ben böyle olmayı seçmişim, bu kararı almışım. Peki ben şimdi nasıl bir yeni kararı kucaklamak istiyorum diyerek daha değişim odaklı bir şey soruyor muyuz kendimize? Kısmı önemli. Çünkü diğer türlü işte hep o yıpranma payı şey oluyor. Farkındayım ama değişemiyorum.
Evet.
Farkındayım ama davranışıma yansıtamıyorum. Belki daha derin sulara inmek gerekiyor. Yani o zihnin ve duyguların katmanında belki daha derin, e, fark edilmesi gereken şeyler de olabilir. Yani daha derin hatırlanması gereken şeyler de olabilir bir yandan. E, ama bunu sanki ayırt etmek gerekiyor. İnsanlar mesela bir şeyi bazen farkında olduğunu ve içgörü kazandığını söylediğinde çok duygusuz anlatıyor.
Evet.
Yani çok duygusuz anlattığını da gördüğümde bazen şunu düşünüyorum. Yani kendi öyküsünden söz ediyor. Hani bunu ne kadar sahipleniyor ya da farkında mı kendinden söz ediyor şu anda.
Hı hı. <clears throat>
Ve işte kolay bir şeyden söz etmiyor aslında. Ee, yani sanki o farkındalığın da e, eş-, çeşitlendirmemiz mi lazım daha net anlaşılması için? E, tanımını sanki daha açmak gerekiyor.
Sanki daha dediğin gibi derinleştirmek ve çok farklı kaynaklardan e, o öğrenme deneyimini zenginleştirmek gerekiyor. Sadece evet bundanmış e, deyip sözel bir şey değil, daha duygusal.
Hı hı.
Şimdi ne demek duygusal deneyime dökmek? Yani bu konu hakkında biraz bazen belki bir hani zihinsel sürece girmek.
Hı hı.
Belki bu zihinsel sürece girdiğinde e, hakikaten o an e, kalp bölgende bir ağrıyı hissetmek ama ben niye hissediyorum dememek.
Hı hı.
Belki biraz o ağrıyla kalmak. Ya da düşünürken belki e, elin ayağın bir anda buz kesebilir ama şimdi bir dakika ne oldu bana demek değil. Bu konuyla alakalı olduğunu fark edebilmek ya da belki senin dediğin gibi yazmak bu konu hakkında yazmak, çizmek eğer resimse.
Hı hı. Hı hı.
E, ya da hani o sosyal desteğine gidip ya ben böyle bir şey fark ettim, ben şu an e, bir garip hissediyorum, biraz yanımda durur musun da demek e, gibi gibi şeyleri kastediyorum diye düşünüyorum ben o duygusal derinleşme dediğimiz.
Aha.
Bir de e, bir de belki bazen e, evet bunu fark ettik, duygusal olarak da hissettik, derinleştik, e, küçük adımlar atmak.
Hı hı.
İlla bunu değiştirme yönünde değil bu küçük adımlar. Hemen fark ettik bundan kurtulalım ya da bunu e, akışına bırakalım, kıralım zincirleri gibi bir şey değil de e, şey olabilir. Belki ufak ufak bu farkındalıkla bir şeyleri farklı yapmak. Hani çünkü artık sen e, bu farkındalığın gelmesiyle o eskiden olduğun kişi değilsin, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Yani o eskiden olduğun kişiye bir şey daha ekledin. E dolayısıyla bu yeni kişi bir şeyleri daha farklı ve daha yeni bir şekilde yapmayı deneyebilir. Bir dene bakalım o zaman ne olacak? Bu yeni şeyi denediğinde acaba o farkında olduğu şeyle ilgili başka bir kapı açılacak mı? İçinde ya da zihninde bir yerlerde. Ve bu bazen illa o farkındalıkla alakalı olmayabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Biraz şu an karışık bir şey söyledim ama e, bazen hani değişim için küçük adımlar atmak ve illa hani o değiştirmek istediğin yönde değil, hayatında başka bir alanla alakalı ya da bırak başka bir alanı, sadece sana iyi gelen bir şey yapmak bile aslında kendini ufak ufak desteklemek, ufak ufak değişim için motive etmek demek. Bunu yapmak ve bununla beraber o farkındalığın gelmesi. Çünkü tek başına farkındalık kazanıyorum, fark ediyorum, bağlantısını kuruyorum. Bir süre sonra e oluyorsun.
Hı hı.
Çünkü bu farkındalık dediğimiz şey o kadar kolay da bir şey değil bu arada.
Hı hı.
Yani kişinin içine bakması, özlemlerine inmesi, belki o karşılanmamış ihtiyacını anlaması, bunu alabilecek durumdaysa alması, alamayacak durumdaysa kendine vermesi gibi gibi şeyler çok kolay hadiseler değil kesinlikle.
Hı hı. Aha.
E burada da kaynak lazım. Yani kişinin orada kendisi için durabilmesi lazım. E nasıl duracak?
Hı hı.
Onu besleyen şeyleri yapması. Burada biraz Öz bakım gibi geliyor kulağa ama e, aslında öz şefkat bence. Daha çok benim şey yaptığım, kastettiğim.
Hı hı.
Hani o öz şefkat ve öz bakımla sana iyi gelecek olan bir şeyleri yaptıkça e, fark etmek için zaten bir enerji ve motivasyon buluyorsun. Öteki türlü e, zaten zor olan bir şeyi adeta bir tırmalaya tırmalaya, tırnaklarını geçire geçire yapmak gibi bir şey oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, oradan da o zaman o istediğin, hayal ettiğin ya da o arzuladığın faydayı ya da doymayı alamayabiliyorsun. Bence biraz oraya da bakmak lazım.
Hı hı.
Yani tek başına fark etmek değil, biraz o fark etme yolunda kendine şefkat gösterip kendini desteklemek de kıymetli diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Kendine şefkat gösterip kendini destekleyemediğinde zaten o farkındalıkta, e, o madende ya da o denizde daha derinlere dalmaya enerjin kalmaz, halin kalmaz.
Evet.
Bir de bu sefer farkındalık ve içgörü kazanmak bir nevi e, hep her kazandığımda farkındalığı işte hep acı oluyor, gözyaşı oluyor, hep derinden sarsıcı bir şey oluyor.
Evet.
E, e, bu, bu işkenceye döndü bu sefer e, gibi bir şey oluyor.
Hı hı. Evet, evet.
Bir de şunu da söylemek lazım bence. Yani gerçekten insan, diyelim ki bir örnek üzerinden de gidersem, işte e, bu zamana kadar e, genellikle kendini çok ikinci plana koyduysa, insanlara hayır diyemediyse, işte kendine pek de değer veremediyse, kendini suistimal ettirdiği ilişkilerde bulduysa, hani senin söz ettiğin o küçük adımlar var ya, o kadar büyük adımlar ki.
Hı hı. Evet.
Yani o kadar büyük adımlar aslında. Ee, belki de kendine ilk defa farklı davranmayı seçiyor.
Hı hı.
Yani kendini karşısına alıp ya ben biraz seni sevmek istiyorum, sana hak ettiğin değeri vermek istiyorum.
Hı hı.
Çok da yıprandın, tükendin. Ee, gel biraz bu yıpranmışlığı birlikte geçmişte bırakalım denilen bir dostluk kazanmak gibi o öz şefkat.
Hı hı.
Ee, bir nevi insanın kendi kendinin elinden tutabilmesi ve ne kadar da kıymetli. Bence çoğu farkındalık, ne, ha, neyle ilgili bir içgörü kazanırsak kazanalım, sanki bizi bekleyen zaten e, o şifalı kısmı hep o oluyor gibi.
Hı hı.
Bizi bekliyor o süreç genellikle.
Aslında o zaman hani ne yapabiliriz bu farkındalıkla kısmı biraz e, buraya mı oturuyor? E, ufak ufak adım alıp şifalanmak.
Aha. Evet, ufak ufak adım alıp e, her şeyden önce e, geçmişte de bugün de elimizden geleni e, yaptığımızı, yani o zor anlarda, krizli anlarda, o yaşamın içinde, yani o kadarı elimizden geldi bazen, o kadarına enerjimiz vardı, o kadarına hazırdık.
Hı hı. Hı hı.
Hani biraz bunu kabul edip fark, farkındalık kazandığımız şeyi e, biraz o yaralı, incinmiş yanı da e, biraz hani iyi anlamda teselli ederek, e, geçtiğini de hatırlatarak e, belki de e, bir nevi e, evet sevmek belki de, yani sevecen yaklaşmak biraz ya da e, eğer e, biraz sitemliysek kendimize, azıcık da kızıyorsak, böyle de yapmasaydın keşke canım, niye böyle yaptın, yıllarını böyle heba etmeyeydin E, diyorsak da tamam, belki de kendimizle uzun sohbetler edeceğiz biraz kendimizi affetmek için ya da olanları kabul etmek için.
Hı hı.
E, ama gördüğün gibi hepsi bir yolculuk. Yani farkındalık da bir yolculuk.
Evet.
Kendine şefkat, sevgi vermek, kabul etmek de bir yolculuk. Hepsi bir süreç sanki. Sindirmek gibi işte. Hani yedim bitti değil, yani sindirmek de bir zaman alıyor.
Evet.
E, hepsi birbirine bağlı sanki.
Her şey zaten biraz hani e, süreç dediğimiz yere bağlanıyor. Yani farkında olmak da bir süreç, farkında olmaya gitmek de bir süreç, fark ettikten sonra da bir süreç.
Hı hı.
E, hayat da bir süreç zaten. O yüzden hani bu farkındalık şimdi seni dinlerken e, o aklıma geldi bir taraftan. E, böyle farkında olacağımız zamanlar sabah dokuzla e, işte yine on bir arası falan gibi değil. Yine hayatın içinde küçük küçük anlar aslında. Yani farkında olmak adına diyoruz ya hani e, içgörü için biraz düşünmek, biraz kendimizle baş başa kalmak. Bunlar böyle e, bir gün içerisinde, bir hafta ya da bir ay içerisinde şu saatte farkında olacağım dediğimiz bir şey değil.
Hı hı.
Çok anlık şeyler. Anlık bir duygu akışı, anlık bir zihinsel süreç. Dolayısıyla e, zaten kişinin niyeti bir şeyleri fark etme yönündeyse, bir şeyleri anlamlandırma yönündeyse zaten bu ona geliyor aslında.
Hı hı.
Oturup ekstradan bir çalışma yapmaya gerek var mı? Orası başka bir soru. Bu çalışmaları yapsa daha zenginleşir mi? Kesinlikle. Ama illa böyle çalışacak, illa bir şeyler izleyecek, illa bir şeyler okuyacak mı?
Hı hı.
Bence hayır.
Değil. Aynen öyle. Ya da illa terapiye mi gelecek?
Niyet daha önemli.
Değil yani.
Değil. Ama şu da önemli. İlla terapiye gelmese de zorlandığını hissedip artık ben bu zorlanmayı tek başıma taşıyamıyorum demesi de zaten kendi hikayesinde çok anlamlı bir yere oturacaktır illaki.
Hı hı.
E, gerektiği zaman da profesyonel bir destek ama bazen de kişi profesyonel bir destek olmadan da şey yapabiliyor. Tabii ki de bu farkındalığı alıp çok güzel küçük adımları hayatına entegre edebiliyor.
Hı hı.
Yani belki çok ambiyane tabirle farkında olacağız diye de kasmamak.
Hı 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 hı.
Ya da farkında olacağız diye o zihnimizdeki mükemmel şemayı gerçekleştirmemek. Farkındalık saati, farkındalık kitabı, farkındalık işte dinletisi falan gibi bir şeye kaymamak.
Hı hı.
Sonuçta niyet varsa zaten o niyete uygun ister istemeden işaretleri seçiyoruz etrafımızdaki.
Hı hı.
Bunu belki bilip